Celal hocama yine bugün birkaç hediye getirdim. Efendim, Mersin balığı. Evet, yalnız bunun kaç milyon yıllık olduğunu yazmamışlar. Bilen varsa sonra bana söylesin ama benim gördüğüm.
Ben Celal Hocama geçenki programdan sonra mail attım.
Evet. Evet.
Program, programı mutlaka izlemiştir.
Evet.
Evet.
Mersin balığı bu şu anki hali. Ama genellikle bunlar yüz milyon yıldan aşağı olmuyorlar. Evet, bu da fosili.
İşte evet.
Evet.
Hiçbir şey yok, farkı yok.
Evet, olduğu gibi duruyor.
Olduğu gibi duruyor.
Bir de ottan, yapraktan insan oldu diyen tipler var. Onlara karşı da yine mecburen <laughs> açıklamak durumunda kalıyoruz. otuz milyon yıllık e, meşe yaprağı.
otuz milyon yıl.
Evet, otuz milyon yıllık.
Evet.
Bu meşenin normal şu anki yani evet.
Şu anki hali. Yaklaştıralım. Evet.
Bu da fosili. Fakat bu bayağı bol içinde yapraklar, bilmiyorum şimdi yakın çekim yaparsanız görülecek. Kat kat yapraklardan oluşmuş. Bakın şuralarda da görülüyor yapraklar.
Evet, dışa da taşmış onlar hocam.
Şuralar, şuralarda da var küçük küçük.
Evet.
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 Bakın otuz milyon yıldan beri hiçbir değişikliğe uğramamış. Dolayısıyla yapraklar bir süre sonra gidip düğünlerde falan pasta gazoz içerek falan <laughs> sohbet etmemişler.
Evet, evet.
<laughs> Hiçbir değişikliğe uğramamışlar.
Hiç olduğu gibi muhafaza etmiş kendisi.
Evet. Fosil çok fazla çıkıyor. Adamlar dozerlerle eziyorlar. Yani çok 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 fazladır. Yani zibil gibi bazı yerlerde kaynıyor böyle. Yani git her mesela al eline çapayı, bir tane çıkar, bir tane daha, bir tane daha, her yere çıkar. İrili ufaklı.
Evet.
Çok fazladır. Ama adamların hiç işine gelmiyor.
Gelmiyor tabii.
Gidin dünyanın herhangi bir müzesine.
Korkutuyor.
Ya kardeşim dersiniz, bir fosil görmek istiyorum ve merak ettim. Var mı böyle bir müze diyeyim bakayım dünyada. İtalya'ya gidin, Fransa'ya, Almanya'ya gidin. Asla bulamazsınız. On binlerce, yüz binlerce ellerinde fosil var. Fakat koymuyorlar müzeye. Niye koysun? Çünkü koyduğunda yaratılış ispat edilmiş olacak. Yani çünkü mesela on bin tane bir müzeye fosil koyduğunu düşünün. E çocuk bakacak, hiç değişmemiş. Mesela karıncaya bakacak, değişmemiş. E, kediye bakacak, değişmemiş. Tavşana bakacak, değişmemiş. Kaplana bak, hepsi hiçbir şey değişmemiş.
E o zaman da onun elinde bir şey kalmamış oluyor yani.
O zaman söyleyecek laf yok.
Malzeme yok. Tabii.
Durup durup dinozorlara kafaları takıyorlar. Diyorlar dinozor ara fosili. Kardeşim nerenin ara fosili? Adam otuz metrelik boyu var. yirmi metre ve muazzam mükemmel hayvan. Yani kusursuz yaratılmış.
Evet.
Nerenin ara fosili ya? Fil ne kadar ara fosilse o da o kadar ara fosil olur. Olur mu ara fosil öyle?
Tabii ki. Hayır canım.
Biz ara fosil tarif ettik. Ecüş bücüş, yamru yumru.
Evet.
Ya mesela farz edelim bir parmak, insan parmağı. Bir buradan çıkacak, bir buradan virgül gibi bir şey çıkması lazım.
Evet.
Buradan bir topuz gibi bir şey sarkması lazım.
Olur mu öyle şey yani?
Karma, sırf parmak için bile böyle.
Yani.
Ya mesela kulak tepesinde çıkacak. Kulak mesela borazan gibi bir kulak olması lazım. O borazan gibi kulağın önünde bir tane göz olması gerekiyor. Yani incik cincik karma karışık şey durması lazım. Darwin de diyor, bundan ilgili diyor milyonlarca ara fosil olması gerekiyor diyor. Hiç rastlayamıyoruz diyor. Bir de kainat da çok düzgün diyor. Her şey matematik yapıda diyor. Buna da aklım almıyor diyor.
Hı hı.
E kardeşim bunu bu kadar uzatacağına, böyle üslup geçiri geliştireceğine. Bunu bir yaratan var deyip bitsin.
Evet, madem var.
Daha hala diyor hem çok düzgün diyor. Matematik bir sistem var dünyada diyor. Muazzam her şey düzgün diyor. Ara fosil de bulamıyoruz diyor. Ama diyor ara fosil bulamazsak benim teorim de biter diyor.
İşte evet.
E yok. Yok yani sadece yaratılış ispat eden fosiller var. İnanılmaz bir mucizedir bu. Ahir zamanda bu Darwinizmi nasıl devam ettirdiler? Yani bakın insanlar nefesi kesilecek on yıl sonra. Şaşıracaksınız. Yani bu nasıl oldu da millet böyle insanları kandırdılar? Nasıl ikna ettiler? E, mucize üstü mucizedir bu yani. Çok şaşıracak bir